Yani Burak'la bir ilişkiniz yok.
Elbette yok.
Peki şu hayat sigortası hakkında ne söyleyeceksiniz?
Hayat sigortası mı?
Haberiniz yok mu?
Yani elbette var da olayla ilişkisini çözemedim.
Tamam, onu da ben anlatayım.
İyi olur. Ne demek istediğinizi açıkça söylerseniz sevinirim.
Şimdi kocanız ölürse sigorta size yüklü miktarda ödeme yapacak. Yoksa ben atıyor muyum?
Yani siz şimdi bana kocamı öldürdüğümü mü söylüyorsunuz?
Evet, çok mu belli ettim kendimi?
Çok saçma. Tabii ki öldürmedim.
Yani 1,5 milyon lira öyle hiç de azımsanacak rakam değil. Yani ben daha azı için bile adam öldürenleri gördüm.
Ben onlardan biri değilim ama.
Belki sevgiliniz onlardan biridir. Olamaz mı? Burak'la bir olup kocanızı öldürmeye karar verdiniz. Sonra sigortadan bütün parayı alıp gül gibi geçinip gidecektiniz.
Bakın nefesinizi boşuna tüketiyorsunuz komiserim. Benim Burak'la bir ilişkim yok ve hiçbir zaman da olmadı.
Simin Hanım, kocanızın ölümünün kaza olmadığı kesin. Biri onu öldürüp sonra da kaza süsü vermek istemiş.
Madem öyle gidip Cevat'la konuşun.
Cevat, o kim?
Doktor Cevat Karabağ, kendisi dahiliye uzmanıdır.
Niye? Kocanızla bir problemleri mi vardı?
Haklarında açılmış bir dava vardı.
Ne davası?
6 ay kadar önceydi. Kocamla birlikte baktıkları bir hastayı kaybettiler. Hastanın ablasıydı galiba. Doktorluktan men edilmeleri için dava açmıştı. Ya kocam suçsuzdu zaten, beraat edecekti. Ama Cevat için durum aynı değildi. Gerçekten hatalı olan oydu ve çok kızgındı.
Ne yaptın Selim? Bir şey çıktı mı kadından?
Yok. Burak'la ilişkisi olduğunu ısrarla reddediyor.
Adamın asistanı da.
Ama kadından önemli bir şey daha öğrendim. Alpay ve Cevat adında başka bir doktor adına açılmış bir dava daha var.
Ne davası?
İkisinin gözetiminde bir hasta ölmüş. Hastanın adı Başak Oğuz. 22 yaşında üniversite öğrencisi.
Ne olmuş peki?
Şimdi aslında kız Cevat'ın hastasıymış. Ama ameliyatını Alpay yapmış. Ameliyattan sonra bir takım komplikasyonlar sebebiyle kız ölünce kızın ablası ikisi adına da doktorluktan men ve tazminat davası açmış. Avukatlar aynı. Bilirkişi raporuna göre Alpay yırtacakmış ama Cevat muhtemelen kaybedecekmiş.
İşte bu oldukça ilginç.
Bu arada laboratuvardan şu yapışkan maddenin sonucu geldi. Tahmin ettiğimiz gibi. Plaster.
Konuşmaması için ağzını bantlamış.
Yine daldınız başkomiserim.
Katilin adamla bir derdi olduğu çok açık. Belli ki ona bir şey anlatmaya çalışmış.
Yani kızın ablası ya da Cevat olabilir.
Sen şu kızın ablasıyla bir konuş bakalım. Ben de Cevat'la görüşeyim.
Tamam, baş üstüne.
Elimizde başka bir şey var mı?
Yok, arkadaşlar hala olay yerinde araştırmaya devam ediyorlar.
Profesör Doktor Cevat Karabağ, 50 yaşında, maktulün arkadaşı.
Doğru komiserim. Başak'ın ablası ikimize de dava açtı. Ama ne alakası var anlayamadım.
Alpay Bey büyük bir ihtimalle beraat edecekmiş. Ama siz ceza alabilir misiniz?
Dava henüz sonuçlanmadı komiserim.
Ama yine de rahatsızlık duyuyor olmalısınız. Hele Alpay Bey'in beraat edeceğini düşündükçe.
Siz ne söylemeye çalışıyorsunuz?
Dava sonlandığında çok büyük bir tazminat ödeyecektiniz. Hatta belki de doktorluktan men edilecektiniz. Ama Alpay Bey yoluna devam edecekti. Çok öfkelenmiş olmalısınız.
Evet, öfkeliydim ama bunun davayla bir ilgisi yok. Alpay'ın yapmış olduğu bir hata gencecik bir kızın hayatına mal oldu.
Onun suçu olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum. Kesinlikle onun suçu. Ama sonuçta o da yaptığını çekti değil mi? Yani başına gelenleri düşündükçe
Yani öldürülmeyi hak etti, öyle mi?
anlayamadım. Siz Alpay'ı benim öldürdüğümü mü düşünüyorsunuz?
Öldürdünüz mü?
Elbette hayır. Bu nasıl bir söz? Ben bir doktorum. Benim işim insanların hayatını kurtarmak.
Ama mahkemenin aksine asıl suçlunun o olduğunu ve hak ettiğinin bu olduğunu düşünüyorsunuz.
Bakın, Başak bana karın ağrısı şikayetiyle başvurdu. İlk tetkiklerden bir sonuç alamayınca 12 parmak bağırsaklarında bir tümörden şüphelendim. Ama endoskopide net bir sonuç göremedim. Ancak şüphelerimi gideremeyince emin olmak için Başak'ı Alpay'a yönlendirdim.
Ona güvendiğimiz için hemen evet dedik.
Bilge Oğuz, 28 yaşında, Başak'ın ablası.
Gerçi Alpay Bey de ismi duyulmuş bir doktordu ama bu tarz ameliyatlarda bir deneyimi var mıydı pek araştırmadık. Ben sonra öğrendim. Pek bir deneyimi de yokmuş zaten. Neyse, Başak'ın ağrıları artmıştı. Acilen bir şeyler yapılması gerekiyordu. Alpay Bey de tomografiye göre şüpheli bir şey olduğunu ve hemen ameliyat alınması gerektiğini söyledi.
Tümörden şüphelendiklerini anlayınca siz de haliyle kabul ettiniz.
Evet. Ama hiçbir şey çıkmadı. Tümör falan yokmuş. Zaten ameliyattan sonra da hiç ilgilenmedi kardeşimle. Çok acı çekti Başak. Gün be gün eridi gözlerimin önünde. Hiçbir şey yapamadım.
Peki başka bir doktorla görüşmediniz mi hiç?
Başak ameliyattan sonra taburcu olamadı. Alpay Bey de tersledi bize. Siz doktorların işine karışmayın. Sabredin dedi. Başka bir doktorun görmesine de gerek yokmuş. Eğer bana güvenmiyorsanız hastayı bırakayım dedi. Ben de bilmiyorum, böyle garip bir şey oldu. Elimiz kolumuz bağlandı. Hiçbir şey yapamadık. Bir umut iyileşir diye bekledik işte. Ama olmadı. Sonra bir gece Başak kötüleşti. Saatlerce Alpay Bey'in gelmesini bekledik. Niye gelmiyor bu adam?
Konuştum, birazdan gelecek.
Saatlerdir yok ortada. Ya kardeşim ölüyor.
Sonra da ne yaptılarsa kurtaramadılar kardeşimi.
Alpay bana Başak'ın ameliyatında hiçbir şey göremedim. Ortalık tertemizdi. Açtığım gibi kapattım dedi. Kız kötüleşince gidip birkaç kez onunla konuşmaya çalıştım. Rekonstrüksiyon yaparken bağırsaklarda dikiş sırasında bir sorun olmuş olabilir mi?
Bağırsağı dikerken pankreası yırtmış olabilir miyim acaba? Hayır hayır. Hiç merak etme. Her şey yolunda gitti.
Sonra da mahkemede bunların hepsini reddetti. Herkesin gözünün içine baka baka ameliyat sorunsuz geçmişti dedi.
Hakim size bir şey sormadı mı peki?
Alpay utanmadan mahkemede kendini kurtarmak için Cevat'ın koyduğu stent enfekte oldu. Daha sonra oraya baktığımda hafif bir enflamasyon görmüştüm diye söylemişti.
Yani suçu sizin üzerinize attı.
Aynen öyle. Enfeksiyondan dolayı da hasta safra yolu iltihabı oldu. Bu yüzden de hasta kötüleşti diye akıl almaz bir yorum yaptı. Halbuki Başak düzenli antibiyotik alıyordu. Enfeksiyon söz konusu değildi.
Emin misiniz peki?
Keşke hiç Alpay'a yollamasaydım. Çok suçlu hissediyorum kendimi. O ameliyatı yapabilirim diye ikna etti. Ne kadar yanılmışım.
Mahkemenin bunlardan haberi yoktu sanırım.
Elbette var. Ama sanırım bilirkişi Alpay'ın tanıdığı biri. Onun lehine raporlar yazıyor. Alpay bir de bunların üzerine büyük bir olasılıkla benim onu ikna ettiğimi söyledi. Tamamen yalan. Aslında hiç emin değildim ameliyattan. O açmalıyız diye ısrar etti.
Siz de o öfkeyle ona derdinizi anlatmaya çalıştınız ama sizi dinlemedi, öyle mi?
Anlayamadım.
Alpay Bey bütün kariyerinizi mahvetmek üzereydi. Hatta sizin dediğiniz gibi kendi hatasını sizin üzerinize yıktı. Siz de ondan intikam almaya karar verdiniz, öyle mi?
Bakın ben doktorum. Evet, mahkemede olanlardan öfkeliydim. Mesleğim, onurum, her şeyim tehlikedeydi. Ama öfkemin gerçek nedeni bu değildi Orhan Bey. Onun yalan ifade vermesi değildi. Yaptığı hata genç bir kızın hayatına mal oldu. Bizim işimiz hayat kurtarmak ama başaramadık.
O aşağılık adam sadece para için ameliyat etti kardeşimi. Hem de deneme tahtası olarak kullandı.
Mahkeme büyük bir ihtimalle beraatine karar verecekmiş.
Çünkü yalan ifade verdi. Asıl suçlu oydu.
Bakın bilirkişi raporları var. Onlara da mı inanmıyorsunuz?
Hepsi birbirini koruyor bunların. Kardeşimin ameliyattan sonra neler çektiğini ben gördüm.
Siz de onun cezasını kendiniz vermek istediniz.
Hem de defalarca.
Ve onu öldürdünüz.
Yanılıyorsunuz. Onu ben öldürmedim.
Yani kız kardeşinize bütün yaptıklarından sonra onun serbest kalmasına göz mü yumacaktınız yani?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Başak öldükten sonra her şey öylesine değişti ki. Hayatta ondan başka kimsem yoktu benim. Her şeyimdi o benim.
Mahkeme sonuçlanınca ne yapacaktınız peki? Öylece peşini bırakacak mıydınız?
Elbette bırakmayacaktım. Karşı dava açacaktım. Ama inanın onu ben öldürmedim.
O halde sizden parmak izi ve swab almamıza herhangi bir sakınca yoktur sanırım.
Yok tabii ki.